Herkese iyi günler. Bu videomda solaryum cihazımızın nasıl kurulacağını anlatıyorum. Cihazımız size şu şekilde bir kutu olarak geliyor. Bu kutumuzun alt tarafında 4 tane vidamız var. Burada dikkat edeceğimiz şey, şu vidalardan bahsetmiyoruz. Onun yerine şu şekilde havşa açılmış 4 tane vida yerimizi söküyoruz. Ve kapağımızı açıyoruz. İçerisinde iki tane USB kablo bağlı olarak geliyor. Bir tane adaptörümüz, 5 voltluk adaptörümüz geliyor. Bu adaptörümüz normal telefon şarj cihazıyla tamamen aynıdır. Herhangi bir şey olursa onunla da değiştirebilirsiniz. Dikkat edeceğimiz noktalar şu şekilde anlatabilirim. Karşıdaki rölelerimizi görüyorsunuz. Bu rölelerimiz cihazlarımızı başlatıp durduran, onları devreye alan ya da durduran aletlerimiz, tool'larımız. Bunlar üzerinden konuşarak size anlatacağım. Şekilde gördüğünüz gibi bu rölelerin çıkışı şuradaki konnektörlerle dışarıya alınmaktadır. Solaryum cihazlarımızın durdurma ve başlatma uçları dediğimiz start uçlarını, yani 220 voltun kısa devre yaparak makineyi çalıştırmaya yarayan uçları bunlara bağlanıyor arkadaşlar. Birinci rölemiz bu. Yani bir nolu makinamızı bu temsil ediyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor. Her cihazımızda sıralama bu şekilde, fakat bazen 4'e kadar, bazen 6'ya kadar, bazen kutularımızda da 8'e kadar gitmekte. Bu aldığınız konfigürasyona göre değişmektedir. Bu kutumuz 8 cihazı destekleyen bir kutumuzdur. İlk 4 cihazımız şuradaki konektörümüze bağlanıyor. İkinci 4 cihazımız da buradaki konektörümüze bağlanıyor. İlk iki uç birinci makinamızın start uçlarıdır. Bir tanesi giriş yapar, röle çektiğinde öbür uçtan çıkar, yeniden cihazımıza gider. Böylece o makinamızın çalışması bu uçlardan sağlanır. Bu şekilde her makinamızın, her solaryum cihazımızın uçlarını, start uçlarını buralara bağlıyoruz. Sol taraftaki konektörümüz ise yine bunlara benziyor. Fakat bunların görevi Başlama butonlarını bağlamak için kullanacağımız konektörler arkadaşlar. Müşteri solaryum cihazına girdiğinde makinenin çalışmasına başlaması için start butonuna basar. Bastığında oradaki sinyal bu konektörlere gelir ve mikro işlemcimiz tarafından bu durum değerlendirilerek uygunsa bilgisayar tarafından programın bu makineyi başlatmasını sağlar. O nedenle buradaki uçlarımız buton uçlarımız. Birinci uçumuz buradaki iki tanesi. İkinci makinenin uçları ikincisi. Yani ikincisi derken ikinci iki tane. Diğer üçüncü makinenin ki yanındaki diğer ikili, dördüncü makine diğer ikili şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bu cihazımızın konnektörleri iki tane demiştim. Ben şunları şuradan çıkartayım. Hemen mikro işlemcinin yanında olan USB kablomuz, mikro işlemimiz şu, hemen yanındaki USB kablomuzun devamı olan uç, yani şu uç bilgisayarımızın USB'sine giriyor. Bu uç sayesinde, yani şuradaki ucun sayesinde bilgisayarımız solaryum cihazlarımla hükmediyor, onlarla haberleşiyor, onların çalışmasını, durmasını sağlıyor. Şuradaki USB'miz ise yani şu ucumuz oluyor. Bu ise arkadaşlar cihazımızın 5 voltunu sağlayacak olan konnektörümüz. Yani bunu bizim telefon şarj cihazına bağlayarak 5 voltu almasını sağlıyoruz. Evet. Bunu şarjımızı, yani şarj cihazımızı elektrik konnektörüne bağlayabiliriz. Bu USB'mizi de bilgisayarımızın USB'sine bağlıyoruz. Evet, bu sesi duydunuz. Bu sesi duyduğunuzda bilgisayarla haberleşme başlamış demektir. Böylece sistemimiz kullanıma hazır. Şu arka kapağımızda hazır olarak bu şekilde gelebilmekte veya tamamen kapalı olarak gelmekte. Bu kablolarımızın dışarı alınması için gerekli oyuklarımız arkadaşlar. İki tane var. Bir tanesi güç adaptörünün çıkması için. Öbürü USB fişimizin, yani bilgisayara giden ucun bağlanması için gerekli olan çıkışlarımız. Orta kısmı ise kaç cihazımız varsa onların Cat 6 ya da Cat 5 kablosunun çıkması için kullanacağımız bölüm olarak kullanıyoruz. Kablolarımızı bağladıktan sonra bunu arka tarafa yerleştiriyoruz. Buna göre kablolarımızı içerisinden dışarıya alıyoruz ve kutumuzu kapatıyoruz. Kutumuzu kapatırken dikkat edeceğimiz en önemli ayrıntılardan birisi ise kenardaki kısmın oluklarıdır arkadaşlar. Bu oluklar birbirini tamamlayacak şekilde ve zıt yöndedir. Yani bir kenardaki oluk diğerinin zıt yönündedir. Aynı şekilde kapakta da bu bir kanalın oluğu öbürüne zıt yönde olacak şekilde, yani birisi dişi birisi erkek taraf şeklindedir. Böylece kapakta onlar karşılıklı olarak zıt olacak şekilde ayarlarsanız birbirine geçmesi sağlanır. Diğer türlü birazcık aralık kalacaktır. Bu da önemli bir ayrıntı kutuyu kapatırken dikkat edebilmek adına.